Yüzün geçmişten kalan, aşka tarif yazdıran, bir alaturka hüzün, yüzün kıyıma vuran, anne karnı huzuru, çocukluğumun sesi, senden bana şimdi zamanı sızdıran. Şımartılmamış aşkın sessizliğe yakın,
Bir kadın daha kadın
Cinayetleri ve kadına
kim bilir
cinayetine
Türkiye on
yönelik şiddet
kurban.
altı yaşında vahşice katledilen daha çocuk
davalarında sıkça duyduğumuz tabirler var. Bazen iyi hal
on dokuz yaşında bir
yaşta
indirimi, bazen
üniversite öğrencisi
kadın
kravat indirimi, bazen
kıskançlık
cinayetine kurban giden
de
krizine giren sevgilisi
sılasını ağlıyor.
haksız tahrik indirimiyle
tarafından vahşice
İki kadının
kadın katillerine,
öldürüldü.
cansız bedenleriyle karşılaştık.
işkencecilere verilen cezalar düşürülüyor.
Takım elbise ve kravat yetiyor iyi hale. Kıskandım demek. Hatta beni aldattı diye iftira atmak bile yetiyor haksız tahrik indirmeye.
Bir belalı başımsın Elfida.
Bir can almış katil, bir bakıyorsunuz verilen cezadan çok daha azını yatıp çıkmış dışarı.
Beni fark etme sakın, omzumda iz bırakma.
Açıkça söylemek lazım, adalet değil bu.